Geliyorlar, duyuyorum.
Ayı sesi miydi o?
Ben oraya gitmem.
Bismillahirrahmanirrahim. Bence arkadan dolaşalım.
Çok mantıklı. Arkaya doğru koşun. Şu taraftan koşun.
Beni bekleyin.
Ben göstereceğim onlara kim darma duman oluyormuş.
Ay lütfen, lütfen artık şunlara unutamayacakları bir ders verelim ya.
Fakat ben size bir şeyler gizliyorlar demiştim değil mi? Neyim ben ya? Sherlock Holmes falan mı?
Bu mu?
Aynısının tıpkısı, eskici bu işte.
Vay be. Yetenekliyim ha. Sanırsın babandır Leonardo da Vinci.
Yok yavrum. Senin baban terziydi, vinç operatörü değildi.
Çünkü benim burnum öyle değil yani. Baksana. Bu resmi sen mi çizdin abi?
Ben çizdim. Ne olmuş?
Ey maşallah. Leonardo da Vinci misin be mübarek? Ne güzel çizmişsin Kazım'ı.
Aynen Kazım'ı çizdim ben.
O zaman Veci'mi kurtarabilirsin İskender. Hadi.
Kuş gibi kondu vallahi ya.
Bizim için küçük çaplı bir servete mal oldu. Ama olsun. Yeter ki sonu iyi bitsin.
Umarım sonuç bir haftalık harçlığımı heba etmeme değer.
Benim de 2 haftalık tatlı param gitti.
Kasırga önüne geçen her şeyi silip süpürür. Ufkunuz açık, rüzgarınız bol olsun Mavi Ay. <laughs> Ayberk, sen gülme. Ortamın neşesini bozuyorsun. <laughs> Yok ortak ödev yapalımlar. Rüya Hoca'yı mutlu edelimlerin hepsinin yalan olduğu ortaya çıktı.
Tayfun sen hangi mafya filmin içinde yaşıyorsun ya? Yani her şeyi bu kadar dramatize etmek zorunda mısın? Ben bu gülüşü çok iyi biliyorum. Çünkü ben de bir şeyler saklamaya çalışırken bu gülüşü yaparım da.
Ben onları yapacağımı biliyorum. Nereye gitti bunlar? Bekleyin, geliyorum.
İskender orada.
Ah!
Ama bu sokağa girmişti.
Nereye gitti?
Orada. Koşun. Nerede? Hadi gidelim.
Ya kazanırsınız ya da öğrenirsiniz, değil mi?
Hayır ya, hayır. Bu resmen ihanet, ihanet.
Şu an moralim o kadar bozuk ki 3 porsiyon mantı bile yerine getiremez.
Sen dedikoducu bir teyzeye benziyorsun. Bilirsin burada ne olduğunu.
Evet.
Sen bunu gördün mü hiç? Bu var ya leğen meğenle böyle yaşlı kadınları kandırıyor. Onların değerli eşyalarını alıyor. Sahtekar bu.
Görmedim.
Sen buna benziyorsun ha. Kocan falan mı bu senin?
Ne oldu, beğenmedin mi?
Yo, beğendim, çok güzel.
O zaman niye beni izliyorsun?
Sen daha güzelsin çünkü.
İskender.
Ne? Bir dakika ya. Arkadaşlar buradaki kişi Tozkoparan İskender değil. Bu ben değilim. Nasıl yani? Burada kıvırcık saçlı yeşil gözlü bir çocuktan bahsediyor. Bir dakika bakayım. Ana Mete bu. Saçmalama.
Saçmalama Arda.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti.
Savaş Hoca. Yahu çok dikkat çekiyorsun, çok.
Affedersiniz hocam, affedersiniz.
Çok iyi oynadın İskender. Gerçek Tozkoparan İskender olsa bu kadar olurdu herhalde. Aşırı iyiydin. Arkadaşlar, ben bittim. Beni burada bırakın. Aa, UFO geçiyor.
Evet arkadaşlar. Ayberk'in halüsinasyonları da başladığına göre dağılabiliriz.
Enerji kaynağı aralığı bandını geniş tuttum. Çocuğumun kafası karıştı.
Yani Vecihi şu anda kimden elektrik alırsa ona yürüyor.
Hadi bakalım Çelebi, az kaldı. Tanımlamaya devam.
Tanımlandı. Sanayi fırınları.
Yanlış kaynak.
Tanımlandı. Magma tabakası.
Yanlış.
Kombi.
Yanlış.
Yanardağ.
Üf, yanlış.
Kettle.
Kettle. Kettle ne ya? Ha? Kettle ne? Yanlış.
Bir çocukla yenişemediniz mi?
Ne çocuğu be, ne çocuğu? Tır geçti üstümden sanki.
Ay.
Böyle olduğunu bilseydim hiç bulaşmazdım.
Ay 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 ay. Daha da beni burada kimse tutamaz. Yürü. E altından ne olacak?
Al altınları başına çal be.
Yüzlerinin kızardığını görmek istiyorum. Affedin bizi, çok özür dileriz diye yalvarmalarını istiyorum.
Ben de İskender'in sapasağlam dönmesini ama karşılaşmayı kaybetmelerini istiyorum.
Ben de şuradaki kafede bir hamburger yemek istiyorum. Ama sanırım hiç sırası değil. Evet değil.
Çocuklar, konu çok önemli. Bakın çok zor bir dönemden geçiyorlar. Lütfen.
Niye hocam, ne oldu?
Anne ve babaları ayrılıyormuş.
Hocam ben kıza az önce çok kötü şeyler söyledim.
Ya bugün de karşılaşma vardı.
Arda ne yapıyorsun?
Ağlayan surat olmamış mı?
Hayranlarımıza bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Hayranlarımıza tabii bazı şeyler söylemek isteriz. Ya bildiğiniz gibi büyük bir zafere imza attık. Ve bu zaferdeki en büyük pay da benim.
Türkçe sınavında kopya çekeceğim. Benim Türkçem 10 numaradır kızım. Şiir kitabım var benim. Hemen bir dize geliyor. İyi çocuktun bir zamanlar. İyi niyetimin son kullanma tarihi geçti. Eksik olma dedim, fazla oldun. Ne oldu canım? Zoruna mı gitti? Nasıl? Bir tane daha okuyayım mı? Kötü
Hayır. Lütfen.